Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Yahoo! Arkadaşlar ben bunu tabii ücretsiz yükledim. Tabii ki e, şeyden yükledim.
kırk dokuz.
E, neydi lan? E, Happy Mod'dan yükledim.
yetmiş bir.
Gece dörde kadar yaptım. Bir daha burada kardeşimler, kuzenim var.
yetmiş bir yok.
Tombol oynuyorlar. Çok bağırmazlar, çok bağırmazlar. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Like. Tamam. Neyse şimdi yine oyuna geçelim.
Yok.
Yes.
Bende var.
Yeni oyunumuza geçelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler de böyle video istiyorsunuz çekebilirim.
iki.
Çok bağırmayın he. Sessiz olun birazcık.
Hmm.
Kendim sesimi duyamıyorum.
Bende var.
Neyse arkadaşlar devam birazcık oynayak.
altmış sekiz.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like de atın lütfen. Biz biliyoruz.
Bunu seksen dokuz olarak da sayar.
Ben bunu ezbere biliyorum.
Sen de saydık ya altı yedi dokuz. Sende var mı?
Uh, hello? Hello, hello?
Ben gece dörde kadar hayatta kaldım arkadaşlar.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Saçı çok saldırıyor lan.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Saat gece iki olsun öyle devam edeceğim ya. Bu maske biliyoruz bunu zaten oynadık.
on altı.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Nereye gittin lan?
You know, uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
sekiz. Bende var.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you,
elli dört.
Tam daha kimse hareket etmez oğlum ya.
Fazbear Entertainment is committed to
Saat daha gece bir, bunda bir şey
on yedi.
family fun and, above all, safety.
olmaz. <coughs>
yetmiş beş.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Oğlum ne oynuyorsunuz lan? Tombola mı?
Uh, facial recognition, advanced mobility.
Bir şey olmaz.
Kaç oldu? yetmiş beş.
They even let them walk around during the day.
Yok.
Isn't that neat?
dört.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
kırk altı.
Heck, we should be paying them to guard you.
yirmi dokuz.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
seksen beş.
Sen de o.
Uh, you're only the second guard to work at that location.
Daha hiç kimse hareket etmedi.
Hazır mısın?
Uh, the first guy finished his week but complained about
Beşli.
Bunlar burada.
seksen üç.
conditions. Uh, we switched him over to the day shift.
Bunlar burada. Mangle zaten orada yatıyor.
So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters
Toy burada.
dört.
Anam.
seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Toy Bonnie hareket etmiş. Parti odası odasında.
elli.
Now, from what we know, that should be impossible.
Tamam.
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Ben kamera bakmayacağım. Bekle.
So while our engineers don't really have an explanation for this,
Burası bayağı bir çekiyor daha. Ve
Tamam kimse daha şey yapmamış.
the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
ve altı çıktı. altmış dokuz.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
yetmiş dört.
Ne burada?
So then they go try to find where the people are, and in this case,
Var.
Tamam birazcık bekliyoruz.
that's your office.
Saat üç oldu lan.
So our temporary solution is this.
Ya arkadaşlar kanalımıza abone olun, like de atmayı unutmayın. Böyle şeylerin gelmesi istiyorsanız lütfen kanalımıza, kanalımıza abone olun.
There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Yorumlara yazın. Bir de like atın.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Arkadaşlar like atıp abone olmayan evine animatronikler basıyormuş.
<laughs> Evet.
It doesn't seem to affect all of the animatronics,
elli beş.
Anam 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 anam.
but it does affect one of them.
Aa Toy kadar hareket etti.
on.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
Abi şu savaş savaşıyoruz. Bir de
Altı
See, there may be a minor glitch in the
şunu yapıyoruz da müzik kutusunu. Çok sıkıcı.
yetmiş sekiz.
system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without its costume on
Anam ekranı niye öyle jumpscare gibi geliyor lan? Oğlum ben korktum lan.
seksen bir.
and wanting to left you in the suit.
So hey, we've given you
elli mi?
Korkusuz abisi.
an empty Freddy Fazbear head.
elli bir.
Problem solved.
Bak ekranda.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Şarras. Sanki sen hiç böyle görmüyorsun.
yirmi üç.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Ay kimse yok.
Uh, something else worth mentioning is kind of the quartz modern design of the building.
Oha.
You may have noticed there are no doors
Başka çıktı mı?
Vent'e gireceksin seni pi.
for you to close.
doksan iki.
Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Bu da vent'e gidecek. Piç sizleri piç.
So don't worry about the place going dark.
Size var ya ananızı. Hadi gelin lan.
Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
Sizden ananı aldım. Sen ne ara yürüdün lan?
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up.
Gel lan sen de mi korkacaksın çıkar gel.
Piece of cake.
Gel gel.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Yok çıkmadı. on dört.
Oo Toy Freddy hareket etmiş lan.
Yok yok çıkmamış.
Aman. Bana ne oğlum?
otuz yedi.
Haydi. İki sen yerden geldim. Bittim. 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 Bittim.
otuz.
Oy.
yirmi.
Ananı avradım bittim sandım. Öldüm sandım arkadaşlar. Son anda çıktı.
Var. yirmi iki var.
Oğlum. Bak şöyle tane e, benden nadiren çok kolay bir şey oluyor.
yirmi üç
Bakın bu. E yok lan bir şey olmadı. Saat gece gecenin içinde olacak.
yirmi beş. Ne? Hadi. Abur cubur alırım ben sana. yetmiş yedi.
Ben bu burada.
elli dokuz.
Ya bu, oğlum oyunun yeni başladık hemen bitti ya bu oyunu sarmak. Ben bunu saracağım ya.
yetmiş üç. yetmiş üç. on sekiz.
Şimdi bakın kimler hareket etmiş arkadaşlar. Şu anda bak dur bakayım. Şimdi. Ah saat gece bir oldu.
beş.
Ya tamam şimdi bakın devam ediyorum. Arkadaşlar kanalımıza devam e, abone olun.
Şimdi
Sen Balon Boy burada gözüküyor dedi de Balon Boy nerede lan? Yeter yeter şunu sarmaktan ömrüm çıktı ya. Saat daha gecenin biri yani. Saat bir.
bir.
Sen neredesin lan? Sen neredesin lan? Hop bir şey yok. Hop. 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 Sana hello. Lan ikiniz ne ara hareket ettiniz lan?
beş.
Bonnie burada. Mangle da ne ara buraya geldi lan ya?
yirmi.
<laughs> Bugün Foxy gelmiş arkadaşlar.
doksan altı.
Abi bu Foxy var ya beni deli ediyor ha.
altı.
Siktir git lan. Siktir git şimdi ağzımı bozdurmayayım siktir git.
on
Foxy ben var. Anamda şarjım da bitiyor. Foxy ben var ya senin ben ta.
on üç var. Sende de var değil mi on üç?
Siktir git lan. <laughs> Oğlum Mangle toy
Rabia gene senin altı taşın benim beş taşım kaldı.
toy çıkart etmiş.
otuz beş.
Yok.
Çok heyecanlı.
Sen ne arıyorsun lan burada? Sen al bak. Aa çıkar burada.
otuz dokuz.
Yok.
seksen yedi.
seksen yedi.
Ee, bunlar.
Hmm, altmış beş.
Var.
Var beş taşım.
Aa bu sefer de geldi.
altmış üç.
Yok.
Ferdi abi kebaplar
altmış üç bende var. otuz sekiz.
Yok.
Yok.
bok gibi.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş.
seksen.
Ferdi'nin arkasına gidip kurtulamazsın oğlum.
altmış çıksaydı keşke.
Foxy.
kırk beş. Senin beş taşın sadece. kırk yedi var.
<laughs>
beş.
Hmm.
üç, üç,
Senin dört benim üç taşım. Hadi bakayım. kırk üç.
Arkadaşlar kamerayı indireceğim şimdi.
yetmiş iki.
Öleceğim. O zaman indirmeyeceğim. Böyle bekleyeceğim.
Var var.
Var mı?
Var var.
yetmiş dokuz var.
Bak tam orada duruyor bak.
Sende de mi?
Yanımda duruyor. Ve kamerayı açacağım, öleceğim.
<laughs> Şimdi iki kaldı.
Oğlum öldüm. Aa.
on yedi yok.
Ben seksen keşke şey
Bonnie burada.
on yedi yok.
diyorum.
Mangle burada.
altmış iki.
Foxy. Evet indirdim. Bilerek indirdim arkadaşlar.
Sana elli iki ile doksan lazım.
Çünkü Foxy gelmişti.
O Ben Rabia berabere kalabiliriz bu arada.
Çünkü indirmeseydim. Bu ne var?
elli iki var. Başka bir şey yok zaten.
Aa. Nadir bu olay.
Kalan taşlar. Rabia son beş taş. doksan.
Var var var. Son bir taşım kaldı.
kırk sekiz yok. elli iki.
Var tombala.
Benim de elli iki var ve bu sefer de ben bir taşla kaybettim.
Kaç? altmış yedi.
altmış yedi de en sona kalmış.
Ne var lan?
Geldim, geldim, geldim.
Al, iki dakika bir dakika oturun bu oyun kalsın.
Bir de o alttan geldi.
Bu burada kalsın. Güzel oyun değil mi?
Bir kere ben kazandım, yes be.
Oğlum.
İki dakika dinlenin de oynarız. Efe baba ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ya video çekiyorum, sessiz olun.
Video, videoya devam edelim.
Kapat atladı lan.
Hangi ara atladı lan?
Ne bileyim. Gece ikiden devam edeceğim.
Şurada üç yıldız olmasının sebebi şey mi lan? üç yıldız.
Olabilir. Gece ikiden devam edeceğiz arkadaşlar.
Yani orada sen beşinci gecede olsan beş yıldız olacaktı yani.
üç yılı değil oğlum, ben dördüncü geceye kadar hayatta kaldım ben.
Hı.
Ama sonra tabii öldüğüm için.
Yani sen dördüncü geceyi tamamlayamadın ya. O yüzden üç işte.
Hı hı. Foxy Allah Allah diye koşacak bir yazım bak.
Ama sadece müzik kutusuna bakılır. Eventlere bakmışım değil mi?
Bak şu anda kimse yok bak, burada zaten nerede oldukları gözüküyor. Arkadaşlar Samet'in de kanalına abone olun lütfen.
Şöyle. Lan ne ara geldi lan bu balon boy? Mangle buraya gelmiş. Gel. Oğlum Mangle sen ışınlanıyor mu lan? Daha demin camın buradaydı. Ne ara buraya geldin lan bu? Ha Bonnie buraya kaçmış.
Sen oyunu en baştan başlattın değil mi video için?
He he. Normalde dörtteydim.
Sonra video devam mı ediyor? Durdu mu?
Yok devam ediyor bak.
Tamam.
Mangle burada hala.
Oğlum saat daha çok erkenmiş lan, iki buçuk.
Hı. Ana.
Ama hava akşam beş gibi.
Toçka da hareket etmiş. Bak burada. Kameradan çıkmayacağım. Çık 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 çık. Saat daha iki iki hadi. Öleceğim arkadaşlar. Kesinlikle öleceğim ben. Öldürme beni ayak kafanız. Yaparım sana bak. Bi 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 yaparım. Gitti. Balon boy senin kafanız. Senin balon boy. Toçka geldi, Toçka geldi. Toçka geldi, Toçka geldi. Ne haber oğlum? Neredesin bak buradasın değil mi? Gel bile bile bile. Oğlum. Hayır.
Bu çocuğun özel gücüydü galiba maskeyi bozmak.
Hayır. Hayır. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Defol git lan. Öldüm öldüm arkadaşlar öldüm. Hiç merak etmeyin öldüm.
Fırlayacak galiba kamerayı indirince.
Gel.
Işıkla baksana lan.
Gel bak bekle.
Işık yok mu?
Gel. Öp, öp gel beni gel. Gel öp beni. Aferin sana. Aferin. <laughs>
Foxy zıplamayı öğreniyor.
Devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Çok sinir bozucu. Oğlum balon çok balon bu çok sıkıcı lan.
İki M
Hemen daha hareket etmez ama müzik kutusu birazcık zorlayacak. Oğlum bir müzik kutusu, bir bunlarla savaş çok zor değil mi lan?
Yani.
Yani bilmiyorum lan. Hiçbir şey yapmayacağım. Bence bekleyeceğim lan. Zaten Foxy uçarak gelecek zaten. Vaça.
Arkadaşlar size, siz bu Puppet'ın müziğini beğendiniz mi? Ben birazcık beğendim. Birisi hareket mi etti? Bakayım. Bunlar burada. Yavşak burada yavşak. Mangle uyuyor. Horul horul osur osur uyuyor. Puppet'ı zaten bunu hiç uyandırmamaya çalışıyoruz. Kankacığım Osman için çok teşekkür ederim. Oo hem bunu böyle yapabiliyorum ya. <clears throat> Sesim boz. Aha. Velet hareket etti. Velet. Bonnie de hareket etmiş. Buraya gelmiş. Şuradan gelebilir ha. Saat daha gece değil ya. Bonnie ne ara gittin? Ha yok buradaymış. Mangle burada. Chica burada. Ben Foxy'mi alnından öpeceğim. Ben hep öldürdüğü için. Alnına böyle muah yapacağım. Aha geldi. Bak muah yapacağım dedim ya. Bak uçarak geldi.
Hı.
Gel. Beni öldürmez ekmek. Para vereceğim. Belediye başkanına seni oy yapacağım. Başkan yapacağım seni.
Tamam gelmiyorum abi, görüyorum ben.
Gelmiyorsun değil mi? Oğlum var ya şu Foxy'den nefret ediyorum.
Ya şu Foxy biraz daha yaklaştıktan sonra mı acaba tutmak gerekiyordu Fener'e?
Ya oğlum böyle de tutucu gibi oluyor. Bak gitti. Evet Toyçika var. Toyçika cam bire gitti. Hop ne yapıyorsun? Vay seni deli kız. Demek o ventten geleceksin değil mi? Sen de niye böyle cam sıkıp baba diye böyle cama geliyor? Bak. Toy Freddy sen ne ara geldin oğlum buraya sen? Babanın malıymış gibi geliyorum ya. Düşünsene bak tam gerisinde açıyorum götü gözüküyormuş Chica'nın. Tövbe tövbe yani. Oğlum ben sana demedim mi lan? Ben sana demedim mi lan? Gelin de sana çiğ köfte vereceğim demedim mi lan? Aha kanka.
Ha Foxy gitti la. Müzik kutusu müzik kutusu alarm veriyor.
<laughs> Bunlar buraya girmiş. Sen buradasın. Oo, baba ben senin işte.
Lan biri ventte.
İşte bu burada. Hadi saat beş hadi.
Sağ vente bak ben.
Oğlum sağ ventten gelmiyor. Sol ventten geliyor. Sağ ventten gelen Bonnie. <laughs> Oo. Aha.
Ne yerim şimdi ölürsem.
Aa açılıyor.
E, lan altı oldu.
Aa oyun bug'a girdi. Aa. Arkadaşlar oyun bug'a girdi lan.
Beşinde yerim değil mi?
Arkadaşlar daha demin ne oldu bilmiyordum ama kazanmıştım. Gece üç oldu ama pardon gece altı oldu ama şey oldu. Gitti. Oyun bozuldu. Çok fazla tıkladığım için.
Hello? Hello?
Ben uğraşamam ya. Tamam ya burada bekleyeceğim böyle. Arada şuraya bakayım Foxy uçak gelebilir uçak.
Tamam. Tamam.
Oğlum bir şey harrrr yapıyor.
Aa, hangi renk?
Mavi. Evet, üçlü çektim.
Yavşaklar burada. Bu yavşak zaten burada.
Bir daha beşli çekiyorum.
Bu bu uyuyor burada. Biz bunu uyandırmaya çalışıyoruz.
Şey,
Bunlar burada. Foxy senin var ya. Şimdi ben... <sighs> Neyse.
Evet. Dokuz.
yok.
Var. Aslında bu altı da olabilir.
Bunlar burada tombola oynuyorlar.
Denersem
Ben burada farklı farklı Efe'nizi oynarken Ferdi abi gelip benim kıçımı başımı ısırıyor.
otuz bir. Dört.
Yok.
Mangle sen niye buraya geldin?
Altı evet gezmek istiyor.
Yok.
Neyse bilmem bir dahaki ellerde altı olur.
Aa yakaladım.
Yetmiş üç.
Tüh ya yakalayamadım.
Var.
Saat gecenin iki oldu. Daha saldırmadılar bana.
Altmış.
Aha yakaladım.
Mani mani.
Aha yakaladım. Aha gene yakaladım.
Altmış üç.
Ama bu Mangle sadece Mangle yer değiştirmiş. Aha bu sefer gene yakaladım.
Seksen.
Seksen bir.
Aa oğlum ne oluyor öldüm? Açılar. bir, iki, üç, dört, beş.
On yedi, seksen sekiz.
Dur ben gene şöyle.
Onun yerine ne olduğunu söyleme.
Oğlum ben sessiz olun ya.
Yani şöyle onlu çektim.
Foxy şimdi gelip biraz, biraz da benim anında gelip öpecek böyle. Tamam git lan.
Hı. Otuz yani. Hı hı.
Bu ne hareket etmiş?
Doksan.
Sen niye hep buradasın lan böyle <clears throat> yapıyor böyle jumpscare'e.
Yetmiş iki.
Hı.
Doldu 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 tamam.
Otuz dokuz.
Oha Chica buraya gelmiş bak burada.
Ha baba. Nerede otuz dokuz? Otuz dokuz nerede lan?
Mangle buraya gelmiş.
On üç var mı?
<laughs> Sen gene mi geldin?
Dokuz yok.
Bir.
Bak.
Arkadaşlar çok geçmiş olsun diyorum.
Var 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 var.
Balon boy geliyor. Oğlum ben susun ya. İçinizden konuşun. Balon boy geliyor.
Yani bizim de konuşalım. On yedi.
Hı.
Bunun doğrusu şöyle seksen dokuz.
Çocuk seni gebertirim.
Hı?
Bu sefer de ben şans.
Bunu sana yetmiş beş çıkıyor muydu? Çıktı sana yetmiş beş.
kırk dokuz.
dokuz.
Hmm.
<laughs> Sen gene mi geldin ya?
En fazla benim.
elli altı.
Burada.
otuz yedi. Şöyle beş.
Oy! Sonunda be, altı oldu.
Kaç o?
on dokuz.
Piç oğlu piç geldi zaten buradaydı.
elli.
Balon boy. Evet bitti.
altmış dokuz.
Ne oluyor lan?
yedi çıktı.
Arkadaşlar bu olay çok nadir bir olay. Bakın bu tarafa dönüyorum ve bakın burada Chica var. Çok korkunç bir şekilde bana bakıyor.
otuz.
Bu tarafa dönüyorum. Bu tarafta Bonnie var. Tipi bak burada. Bu tarafa dönüyorum. Bu acaba ne gerçekten var mı? Chica var. Chica'nın tipi çok korkunç. Ben acaba Foxy miyim lan?
on iki. on iki.
Bonnie. Aa gitti.
elli bir.
<clears throat> Ne oluyor arkadaşlar onu anlamadım. Gece üç.
kırk iki.
Başlıyoruz.
kırk beş.
Oğlum bismillah hemen oyuna daha yeni girdik. Bütün kutusu hemen bitirdik. Ben bunu böyle tutacağım.
altmış sekiz ya da seksen dokuza çıkıyor. Yok zaten bu sayı seksen dokuz olabilir.
Kaç o?
Acaba bizim giydiğimiz Ferdi Foxy. Acaba Ferdi olabilir ha maske.
on dört.
Zaten Ferdi. Sen ne ara hareket ettin?
yirmi beş.
Yeter yeter. Siktir git ya.
Ya bu sefer de ben şans.
Siktir git amına koydum.
üç var.
Foxy'si ya.
Yok.
Neyse yaklaştım sana. sekiz.
En kötü paçını sikeyim amına.
Yok.
yirmi iki.
Ağaç kadar hareket etmiş.
yirmi iki. Yok.
yetmiş yedi.
Bak burada.
Yok.
Böyle hala burada.
Burada on bir veya on sekiz çıktı mı?
Abi emecimize göre çıkar.
Foxy o tarafa gitti. Tuvaletini yapıyor. Ferdi burada hala ölü gibi yatıyor valla.
Ee, yirmi sekiz.
Var.
otuz sekiz.
Ya ananı.
Yok.
Yanlış.
Yok galiba.
Foxy. Senin var ya ananın laciverte bir boyarım. Bir boyarım seni var ya ananı. Tövbe estağfurullah. Ağzıma bozdurma benim oğlum.
on sekiz.
Var.
Git ya.
Ee, seksen beş.
Bonnie karşıda.
Yok.
Ferdi hareket etmiş.
kırk dört.
Yok.
altmış dört.
Ferdi buraya. Bu burada.
Yok.
Karşımda bu var.
Anlaşıldı, ben sonra yirmi altı.
yirmi dokuz.
Yok.
otuz iki.
Hı hı.
Yok. Noodle hiç yerine kalkmamış ya.
otuz beş.
Anladım.
Yok.
on bir.
Var.
<laughs> Sen gene mi geldin? Oğlum gitti. Gelme gelme git.
yirmi üç.
Yok.
Kesin öleceğim var ya. Kalbim güm güm
yirmi yedi.
Yok.
güm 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 atıyor.
on.
Kesin öleceğim.
Yok. yirmi dört değil mi?
Tam öleceğim sana maske takıyorum var ya. Yeter lan artık.
Hazır mısın? Bir beşli çekiyorum.
Çek.
yetmiş.
Hadi buraya gel. Tipini kimse. Anana uğradığını. Dişlerini gösteriyor, korktum lan.
Yok.
Oo. Aa dur lan varmış.
Ya çık siktir git. Ya sen gene mi geldin Foxy, yeter ama he.
kırk üç.
Var.
Saat gecenin dördü.
Abi yeter. Yetmez.
Yeter lan yeter. Yeter.
Senin, senin bitirmen için beş, benim bitirmem için yedi taş.
Aha sıçtım.
otuz dört.
<gasps> Aha.
Taş kağıt makas.
Hop sakın son anda son anda son anda son anda.
Var.
Öldüm.
Yok.
Öldüm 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 öldüm. Öldüm.
yirmi dört var.
Yok.
Lan comeback. kırk bir var.
Yok.
altmış yedi.
Ya gidin ya.
Yok.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yanlış. dört taş.
Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Daha, daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı.
altı. Aa varmış varmış.
Bir susun be!